XOXO.
Yeni bir haftanın ilk gününden herkese günaydın. Adım adım yeni yıla kendimi hazırladığım bu ay şimdiden ilk meyvelerini vermeye başladı ve ben bugün güzel bir iş görüşmesi yapacağım. Bugün görüşeceğim yer bundan 5-6 sene önce çalışmayı çok istediğim ama bir görüşme bile ayarlayamadığım yerlerden biriydi. Ama şu an başvuru yapmamama rağmen onlar bana ulaştı. Çok istediğim halde yanından bile geçemediğim bir şeyin şu an bu şekilde olmasına ilk önce biraz şaşırdım. Sonra biraz daha düşününce şunu anladım. O zamanlar gerçekten istemiyordum. İstemek sözlü olmaz çünkü. İçsel bir şey gibi görünse de istemek, her şeyin vererek harekete geçmediğinde, istediğin şeyi almak için tüm gücünü vermediğinde kuru bir laftan ibaret kalıyor sadece. Eskiden bir şeyleri isterdim ama sadece içimden, sadece sözel olarak, neden istediğimi bile bilmeden, gerçekten isteyip istemediğimi bile sorgulamadan sadece onu ne kadar istediğimi düşünürdüm. Ve bu düşünceye, sadece istemek düşüncesine odaklanıp hiçbir zaman harekete geçmezdim. Sonra da istediğim hiçbir şey olmuyor diye kendime küçük bunalımlar yaratır, her şeyden iyice elimi ayağımı çekerdim.
Bathroom while you fall asleep without me. And our friends, they say they want this, but they don't see that it's inevitable. And inevitably, the glass house will come down, just waiting to hear.
Hayatım gerçekten neyi istediğimi bulmak için içime baktığımda ve bulduğum an düşünmeden bir adım attığımda değişmeye başladı. Gerçekten istemek, onun olması için her şeyinle harekete geçmek çünkü. Oturduğun yerden istemek, kendime itiraf edemesem de yapamama korkumdan kaçmaktı benim için her zaman. Sağlıklı hayata gerçek bir adım atmam da bu farkındalık sayesinde oluştu. İstemeyi bıraktım ilk önce ve küçük bir adımla sadece yapmaya başladım. İsteklerimi de sorguladım ama. Kendi zevklerimi, zayıflıklarımı, zaaflarımı da göz önüne alarak gerçekçi yollar çizdim kendime.
Stay at home. And she probably gonna shoot me dead before the devil try to take my soul. Yeah, I call that love TKO. This thing here way too cold. We gon' shine like a pot of gold. If you didn't know, now you know. Feel me? Don't ask me how I been, how are you?
Hiçbir zaman hedeflerimin benliğimle çelişmemesine, onu sindirmemesine de özen gösterdim. Hayatımı da bu şekilde yaşamaya çalışıyorum. Hedeflerim, isteklerimle bana mutluluk veren şeyleri, sıkı çalışma saatleriyle beni rahatlatacak saatleri harmanlıyorum. Ya da sağlıklı bir kahvaltı arkasından gerçekten çok lezzetli bir puding yiyorum mesela.
Make that move.
Case they didn't know, that's my boo. Yeah, that's boo. Yeah, bro said don't get too involved. You up in school, I'm about to hit the road. Damn, man, I'm about to see it all. But one day we gon' see it.
Ulaşmak istediğim yere giden yolu emekle, çalışmayla ama mutluluğumu asla geri plana atmadan oluşturuyorum. Ve böylece bana özel bu yoldan dönmüyorum, sıkılmıyorum ya da sapmıyorum. Yorulduğum anlar, kaçamak denilen tüm her şey, tüm pes etmeler de dahil çünkü bu yola. Önemli olan sadece yola devam etmek, bunu biliyorum. Güzel farkındalıklar yaşadığım bugünün son yemeği olarak dünden kalan ramenden yiyorum. Spor yapmadığım bir gün bol karbonhidrat almanın suçluluk duygusunu yaşamadan. Ödül ceza sistemiyle gittiğim yol en sonunda beni yoldan çıkartıyor çünkü. Ben kendi yolumu çizmeye çalışıyorum. Beni en mutlu edecek, bana en iyi gelecek yolu. Ne kadar kendimi daima pozitif bir noktada tutmaya çalışırsam çalışayım, her insan gibi maalesef ben de kendimin en büyük düşmanı oluyorum bazen. Ve geçirdiğim güzel bir günden sonra bile, kendimi çok iyi hissediyorken bile tüm bunları bir kenara atacak karanlık düşüncelerim su yüzüne çıkabiliyor bir anda.
What happened to words? There's no loyalty. Baby, I love you. Baby, I love you. Baby, I love you. Baby, I love you. Be careful who you open them doors for. It might be the big bad wolf.
Bu ay düzenli olarak yoga yapmaya başlamam kendimle ilgili bu sorunu aşmamda gerçekten çok yardımcı oldu. Yoga sayesinde güne kendimi yargılayarak değil, kendimi bulmaya çalışarak başlıyorum ve içsel çatışmalarımdan 15 dakikada olsa gerçekten uzaklaşabiliyorum.
Yeah. What happened to words? They don't mean anything. Nah, nah. What happened to words? What happened to words? They don't mean anything. Yeah, baby.
What happened to words? They don't mean anything.
Baby, I love you.
What happened to words? There is no life.
Yoga beni dinginleştiriyor, kahve bana enerji veriyor ve güzel bir kahvaltı ise kesinlikle benim için büyük bir mutluluk kaynağı. Şimdi yeni bir poğaça tarifi deniyorum ve hayatımın poğaçasını bulmuş olabilirim. Bu tarifi denediğim ve sizinle paylaştığım için gerçekten çok mutluyum. Çok malzeme içeriyor ama malzemelerin hepsi evimizde olan şeyler. Hani belki kabak çekirdeği değildir ama bence kabak çekirdeği de çok rahat başka bir kuru yemişle değiştirilebilir. Lezzetinden hiçbir şey götürmez. Hatta denemek lazım, belki lezzetini güzelleştirebilebilir. Çünkü kıvamıyla, hamuruyla ya her şeyiyle muhteşem bir poğaça. Yapımı da çok çok basit. Bütün malzemeleri karıştırıp şekil veriyoruz sadece.
Kendimi mutlu etmek için çok doğru bir poğaça tarifi seçmişim.
When I'm in the mood for a babe, oh, she makes one out. Yeah, she makes one out when she takes one out of me. If you tell me how you like it, we can go far. So far, so good. Ooh, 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 it tastes like milk. It tastes like salsa. Yeah,
Yine aşırı hızlı tozlanan evimizi temizlemeye başladık. Bu ev benim için artık sondu. Artık asla cadde üzeri bir eve çıkmayacağım. Çünkü 2 günde bir hiç temizlememişiz gibi oluyor ve ben artık zırt pırt zırt pırt ev silmekten, toz almaktan acayip bunalıyorum. Bu bunalmışlığı üzerimden edit yaparak atmaya çalışıyorum. Bu akşam yemeği dolapta bozulmak üzere olan malzemeleri bitirmek üzerine kurulu. Mantarı bulgur pilavıyla, yumuşayan kabak ve havuçları fırın mücverle değerlendirmeye çalışıyorum. Ama mücver hiç başarılı olmuyor. Söylenen süreden çok daha fazla fırında tutmama rağmen bir türlü pişmiyor. Buradan tarif sayfalarına sesleniyorum. Arkadaşlar, neden tutmayan tarifler veriyorsunuz, evdeki malzemeleri ziyan zebil ediyorsunuz? Ya buna gerçekten acayip sinir oluyorum.
baby in the manger, the savior, then I don't know what to call the cradle at all. At the door, you look so foreign, but here you're so familiar. I was drawn in by the light. Now it's dark and warm and still and wet, and home is in our roaming hemoglobin. And it's only beholden in them folded little nose pole. Fuck the tuck in your elbows, yeah, we're hell in the ozone. When I'm in the mood for a babe, she makes 1 hour, she makes 1 hour out of thin air. And you take a shower afterward that I can't get out of. How can I get
Bugünün sporu akşama kaldı ve ben şişmiş karnımla kalça, bacak ve karın çalışmaya başlıyorum. Yoğun bir çalışma düzenine girmemle sporlarım çoğunlukla akşam saatine kalıyor ve bu durum benim çok canımı sıkıyor gerçekten. Çünkü içimden bir ses sürekli yapmasam mı acaba diyor. Saat çok geç oldu diyor, artık yapmayalım, yarın yaparız diyor. Ama spor yapmadan yatarsam da canımın daha çok sıkılacağını biliyorum. O nedenle yapıyorum, tıpkı temizliği yaptığım gibi ve yaptıktan sonra da iyi ki yapmışım diyorum, tıpkı temizlikte olduğu gibi. Üçüncü gün gerçekten güne gözlerimi çok yorgun açtım. Hem zihnen hem de bedenen yorgun olduğumu düşündüm ve yatakta bir iki dakika durdum. Yani yoruldum, yapamıyorum, isteyerek kurduğum bu düzeni devam ettiremeyeceğim çünkü daha şimdiden çok yoruldum dedim kendime. Ve kendimi o yatakta geçen bir iki dakika gerçekten çok yetersiz hissettim. Ve bu düşünceleri kafamdan atamayınca kendime ruh halime uygun bir yoga çalışması seçtim.
Early in the morning, you're beautiful too.
Counting the grains of sand.
Güzel bir çalışmadan sonra güzel bir kek yemenin de modumu yükselteceğini bildiğim için dün yapmaya karar verdiğim ama yapamadığım limonlu meyveli ferah keki doğrudan kahvaltı için denemeye karar verdim. Çünkü biliyorum ki tatlı, yani özellikle de güzel bir kek bana daima iyi hissettirir. Kekim mükemmel bir şekilde oldu diye düşünüyorum ama 60 dakika pişmesine rağmen çiğ kaldığını görüyorum. O nedenle buradan tekrar söylemek istiyorum. Arkadaşlar, neden tutmayan <laughs> tarifler veriyorsunuz?
Like you know me, you know that I know you.
Kek tam bir fiyasko olunca bildiğim yoldan gidip yulaflı krep tarifimi yapıyorum ve tatlıdan vazgeçip kendimi bol kaşarlı ve pastırmalı krebimin kollarına bırakıyorum.
늘 그렇듯 하루를 마친 이른 시간 되면 마치 만신창이 올라구를
Mustafa'nın ponçik kalbi benim tatlı yiyemememi kaldıramamış ve bana marketten Nesfit almış. Nesfit'i pek beğenmiyorum. Üzerine çok güzel bir kahve içiyorum ve muhteşem poğaçalardan bir tane daha yiyip köfte yoğurmaya başlıyorum. Köfteye soğanları rendelemek yerine küp küp koydum. Çünkü artık biliyorsunuzdur ben kokuşuk şeyleri gerçekten çok seviyorum ve bol bol kullanıyorum.
너만의 삶이란 단지 생존 게임 넘어 어떤 의미 찾아
Tadını pek sevmesem de vitamin diye düşünerek ve ayrıca da nimet diye düşünerek fırın mücver, mantarlı bulgur pilavı, biraz yoğurt ve köfteyle günümün son öğününü yiyorum.
표정방에 노숙자 물에 빠진 생쥐 마냥 그게 뭐냐 대체 뭐냐 너희 부모님이 너 그러고 다니는 거 아시냐 모르시냐 표정과 시선으로 내게 말해. 사람들 가득 찬 도시거리 미어 터져 무작정 달리고 싶은 나는 속이 터져 목이 터져 하회전 내가 만든 왕과 플러는 내 삶의 탈출구.
그러므로 너희는 쉬지 말고 랩하라. 라임에 끊긴 순간 초라 일상으로 다시 회귀하나 너무 슬퍼하지만 누구도 예외 순 없지. 일상이란 신이 아닌 우리 인간
Ve yine uyku öncesi spordayım. Dünden tecrübe ettim. Aynı çocukken yapmamak için direndiğimiz, yapmaya başlayınca da çıkmamak için direndiğimiz banyolar gibi bir şey akşam sporu. Başta hiç istemiyor insanın canı, aman zaten çok yorgunum öf diyerek, ama yapmaya başlayınca da günün tüm gerginliğini, stresini, böyle tüm negatif düşüncelerini, hareketleri yapabilme hırsına dönüştürmeye başlayınca da insan asla bırakmak istemiyor. Sporumu da yapıyorum ve günü yorgun ama çok mutlu, çok rahatlamış bir şekilde bitiriyorum.
상의 날개를 그들을 읊어대면서.
Hello?
Hi.
There's one thing I've got to know. How come everybody keeps handing me vodka and getting me drunk at my show?
I see you. I see you. I see you.
It's all going black, Kodak. I'm shouting, let me drive the
Bu sabah güne çok mutlu, çok enerjik ve yenilenmiş bir şekilde başlıyorum. Ve bu mutluluğumu ikiye katlamak için güzel böyle brownie'msi, pudingimsi bir kek tarifi buluyorum. Bu tarifi biraz daha kalan bal kabaklarını değerlendirmek için yaptım. Ama şu an iyi ki yapmışım diyorum. Böyle çok efsanevi, böyle yoğun, yumuşacık, yapış yapış, harika lezzetli, çok bana uygun bir şey oldu.
Get sick in the pool. It was definitely chlorinated. I definitely fornicated. The feedback was whack. She said I was lazy and poor.
Brownie tarifi çok güzel çıkınca iyice mutlu oluyorum ve biraz da sizin için yeni bir tarif denemek adına Hint usulü bir krep tarifi yapmaya karar veriyorum. Ama ya bu hafta bende bir tuhaflık var, hani kafamı falan veremiyorum, ya da yeni tarifler olsun diye baktığım yeni sayfalar dandik çıktı. Hiç hayalimdeki gibi olmuyor krep. O nedenle size de tarifini vermiyorum ama geliştirmeye çalışacağım. Eğer gerçekten istediğim gibi bir lezzet yakalarsam ileride veririm. Şu an yumuşak, böyle anlamsız bir şey oldu yani biraz.
Fun. Take a sip, cut your wine, then you dip back to her place. I'm off my face, grabbing my face like, oh, you aggressive. Got some problems, very aggressive. As my boy, can you pass my inhaler? <gasps> Thank you, I'm bailing. You smell nice, but I had a smell of it minus the ice, minus the mission, minus the time, minus the caution, I'm out of my mind.
Karbonhidratı yüklendim ve sporum akşama sarkmasın diye hazırda hızlıca kullanabileceğim enerjiyle doluyken Chloe çalışmama geçiyorum. Bu programa ne yalan söyleyeyim kolayca yaparım, pıtır pıtır günleri geçerim diye başladım ama gerçekten zorlanıyorum. Yine de şöyle bir mutluluğum var. Başlarda asla yapamadığım hareketleri artık çok rahat bir şekilde yapabiliyorum ve 10. günde de olsa bu güzel gelişmeleri görmek, hatta 10. günden bunları görebilmek beni çok çok mutlu ediyor.
Hey, yo, chill, it's just a draft. Yeah. She a little bad, hit her with the bag, yeah. Put it on the tab, don't know how to act, yeah. How you like that? How you like that? Yeah. She a little bad, yeah. It's a little, yeah. Dang, girl, you got me head over heels with it. Hey, danger. You out here.
Chloe'yi sabah yaptık ama bu sefer de spor salonu akşama kaldı ve salon akşam saatlerinden hiç beklemediğimiz kadar kalabalık çıktı. Bunun siniriyle hayatımın hatasını yapıyorum ve az kalsın kendimi sakatlıyordum. Sporla oyun olmaz arkadaşlar. Artık kesinlikle böyle düşünüyorum. Çok ağır yalnız.
Bir tane sağlam vur bakalım.
Hit her with the bag, yeah. Put it on the tab.
Güzel çalışamadık. Çok kalabalık.
Shawty, you bad and you know it. I'ma say last, let me show it. You can be my queen if that's fine with you. Baby, I'm just trying to spend time with you. Stepping out with your girlfriend. You got work in the morning. I pull up on you like Jordan, just to show you you're gorgeous. God ain't cutting no.
Bugün acayip yoğun ve yorucu bir gün oluyor benim için. Bu nedenle uyku yogasına başlıyorum. Güzel bir uyku çekme hayalleriyle ama Maya'yı hesaba katmayı unutuyorum.
I see it in your eyes. Girl, it's on sight, and she know that. She a little bad. Hit her with the bag, yeah. Put it on the tab. Don't know how to act, yeah. How you like that? How you like that?
Bugün hava kapalı ama hava her ne kadar kapalı olsa da benim kalbim, benim içim gerçekten çok açık. Çok neşeli bir sabaha uyanıyorum ve bu neşem babamla konuşabildiğim için gerçekten 5'e hatta 10'a katlanıyor.
Night, watch the stars from different places, and the phases we call love won't ever start to change. But do you ever wake up feeling like everything is strange? We should buy a one-way ticket and board onto a plane and fly it straight into a black hole somewhere out in outer space. Girl, moon, baby, it's you.
Ruh halim bu sabah gerçekten böyle dinginlikten ve mutluluktan yana olduğu için bir yumuşak akış çalışması buluyorum ve onu açıyorum sabah yogam için.
Anything else for you too. Moon, moon, baby, this world, it drives me crazy. I've been running round the room trying to make some extra gravy. I've been staying up for hours just staring at the
Beni tanıyanların artık tahmin ettiği gibi evde brownie varken, yani evde benim sevdiğim bir tatlı varken tabii ki kahvaltıyı o tatlıyla yapıyorum. Puding kekimin arkasından da güzel klasik bir kahvaltı hazırlıyorum tam buğday galetalarımla.
march ourselves right into cages in the prison of belief. Girl, moon, moon, baby, it's you. Moon, moon, baby, it's true. Moon, moon, baby, it's you. I don't want
<laughs> Nasılım? Ama Allah <laughs> üçünü de yemeyeceğim ha.
Oh na na na.
Young
Bugün Chloe Ting'in dinlenme günü olduğu için bu gece Kukuva gecesi. Allah'ım şu Kukuva Fitness'ı keşfettiğim için o kadar mutluyum ki. Yani hayatımda hiçbir kardiyodan bu kadar zevk almadım ve alacağımı da gerçekten sanmıyorum. Acayip eğlenceli ve hani yaptıran kadınlar da acayip tatlı. Eğer aranızda böyle spor yapmak isteyen ama yaparken sıkılan, o klasik sporlardan sıkılan insanlar varsa adapte olabilmek için, spora başlayabilmek için Kukuva Fitness'a ya bir şans versinler. Zaten videoları 15 dakika. Sadece bir kere denesinler. Çok beğeneceğinize gerçekten eminim.
See, I don't mind what you do, you will always be my boo. Yeah, yeah. See, I don't mind what they say, we can make it if we try. Yeah, yeah, yeah.
Bu akşam yemeğinde de fırında nugget, sebzeli yumurtalı pilav ve kapya biber yiyerek günü lezzet dolu bir şekilde kapatıyorum. 6. günden herkese günaydın. Bugün güne çok mutlu bir haber alarak başlıyorum. Ama sonrasında aldığım bu güzel haber bende bir stres yaratmaya başlıyor. Size de oluyor mu bilmiyorum. Ama ben ne zaman hayatımda böyle özellikle işimle ilgili güzel bir aşama alsam, bunun mutluluğundan hemen sonra üzerime işte ben bunu yapamayacağım, ben bunu ya yapamazsam, ya olmazsa gibi bir stres geliyor. Mutlu olmam gerekirken daha işin en başında büyük bir stres yaşıyorum ve bu nedenle yine kaygı için olan çalışmayı açıyorum. Benim gibi çok düşünen, duygularını çok uçlarda yaşayan, böyle şu an benim hislerimi anlayan arkadaşlarım varsa, şu an izleyen ve gerçekten evet anlıyorum ben de böyle düşünüyorum diyenler varsa yogaya gerçekten bir şans vermelerini öneriyorum. Çünkü benim gibi insanların dinginleşmesine bayağı yardımcı olacağına inanıyorum. Kahvaltı için güzel bir yulaf kasesi hazırlıyorum. Geçen günkü kek için aldığım böğürtlenleri de böylece değerlendirmiş oluyorum. İçine de bir parça çikolata koyuyorum ki lezzeti ikiye katlansın ve sonrasında da öğle yemeği için pırasalı poğaça yapmaya karar veriyorum. Bu hafta benim için tam olarak dolaptaki yiyecekleri bozulmaktan kurtarma haftası oldu. Pırasalı poğaça yapmamın sebebi de dolapta kalan ve kurumak üzere olan 3-4 dal pırasa bulmam ve en ufak bir yiyeceği bile asla ziyan etmemeye çalışıyorum her zaman. Yemek konusunda ziyankar olmak bana çok büyük bir bencillik, ya şımarıklık, hatta böyle abarttın diyeceksiniz ama kötülük gibi geliyor. O nedenle ben elimden geldiğince bu konuya dikkat etmeye çalışıyorum. Dolaptaki hiçbir şeyi bozmadan işte onunla bununla poğaçayla çorbaya koyarak falan her zaman tüketmeye çalışıyorum. Eğer bu pırasalı poğaçanın tadı nasıl derseniz, yapımı basit, yumuşacık ve böyle sebze dolu ama açık söyleyeyim kahvaltı dışında aman poğaça yiyeyim deyip yenilecek gibi de değil. Yani böyle kahvaltıda yenilecek pufuduk pırasalı pankek gibi bir şey.
I don't think we got much to talk about, so I don't wanna talk.
Bugün de Chloe çalışması akşama kalmadı. Bu nedenle çok mutluyum ama akşama kalmasa da nedense bugün çok yoruluyorum. Programdan çok mutluyum ama her bölgemde gelişimi gerçekten şimdiden gözlemliyorum. Ama üst üste günlerde bünyeyi fazla zorlayabiliyor. Bu nedenle ben araya ekstradan dinlenme günleri koymaya başladım. Hırsımın kurbanı olup sakatlanmak istemiyorum çünkü.
Baby, I want you. Let them watch it. Tell them they can tune in. Show them how I put our love on a billboard. So you just need to look out your window. Show the whole city I'm all yours. Let me put us on display. Yeah. I'll shout it from the rooftops. I got.
Ve bu akşam en, en, en sevdiğim sebzelerden biri olan yer elmasını yaptım. Soyulması bu kadar zor olmasa inanın her gece yaparım. Ya tadını o kadar çok seviyorum. Ve bugünümü de yer elmasını yiyerek, sonrasında kızlarımla güzel vakit geçirerek çok mutlu ve yine lezzet dolu bir şekilde kapatmış oluyorum. Haftanın son günündeyiz ve ben bu haftayı güzel bir limonlu kek yapmadan kapatmamaya yemin ettim. Olmuyorsa zorlamanın alemi yok diye düşünür çoğu insan. Ama ben kafama taktığım şey olana kadar bir türlü rahat edemiyorum. Ancak elimden bir şeyin gelmeyeceği durumlarda vazgeçerim bir şeyden ve güzel bir limonlu keke en fazla birkaç deneme uzaktayım. Bu nedenle vazgeçmiyorum ve ajandama kekimi not alıyorum. Merak ve sabırsızlıktan programa Çetin Hoca'nın önerdiği şekilde asla devam edemedim. Pek çok çalışması dikkatimi çekti ve ruh halime uygun pek çok çalışma vardı. Ben de onda ona zıpladım. Onun için bugün başladığım yogaya ilk adım programının 3. dersini yapıyorum ve böylece düzenime tekrar dönmeye başlıyorum.
Go, boy, you got yours to do, and they need them done.
Ekranda tarifin çıkmasından da anlayacağınız gibi başarılı bir limonlu keke ulaştım. Ve bunu zaten çoğu tarifini denediğim ve favori kanallarımdan biri olan How to Cook Smarter YouTube kanalı sayesinde yaptım. Aşağıya linkini de bırakacağım bu kanalın. Çünkü bana sürekli soruyorsunuz işte sağlıklı tariflerini hangi sayfadan alıyorsunuz diye. Bu kanalı size gözüm kapalı öneriyorum. Şimdiye kadar 10 tarifini falan denemişimdir, belki daha çok.
Ve benim yaptığım tutmayan bir tarifi şu ana kadar yok. Hepsi çok güzel oldu. Kekin yanına güzel de bir limonlu sos hazırlıyorum ve kek gerçekten tam böyle bir limonlu klasik anne keki oluyor.
I need that heat that I won't forget. Come on, make me sweat. Jalapeno, jalapeno. I like
Salonu bu sefer boşken yakaladık ve hemen geldik. Bu haftayı güzel bir salon çalışmasıyla kapatabildiğim için gerçekten çok mutluyum. Tüm düşüncelerimden sıyrılıp sadece bedenime ve gücüme ancak yoga ve ağırlık çalışırken odaklanabiliyorum. Tek düşündüğüm vücudumu okuduğum meydanlar ve bunların üstesinden gelmek oluyor. Ve üstesinden gelememek beni yıkmak yerine başaracağım gün için heyecanlandırıyor. Ağırlık çalışmayı seviyorum çünkü çalışınca geliştiğimi somut olarak en kısa sürede görebildiğim tek yer burası oluyor. Ve bu tüm hayattaki çalışma isteğimi tetikliyor. Hiçbir emeğin boşa gitmediğini salona her geldiğimde kendime yeniden hatırlatmış oluyorum.
Give me a taste. Let me take a bite. I can feel the spice. Jalapeno, jalapeno. Tip of my tongue. Yeah, it's what I like. I wanna spend all night. Jalapeno, jalapeno. Jalapeno, jalapeno.
Ve güzel, dolu dolu, yine her duyguyu yaşadığım, yine bol bol sallandığım ama yıkılmadığım bir haftayı daha geride bırakıyorum. Gerçekten istediğim şeyleri yaparak geçti bu haftam. Ve çalışmalarımın karşılığını almaya başladığımı bana gösteren gelişmeler yaşandı hayatımda. Bu haftayı kendimle gurur duyarak kapatıyorum. Sadece istiyorum demekle yetinip olmayınca kendime acımak, kendimi aşağılamak yerine istediğim her şeyi sıkıca tutup çoğu zaman söke söke aldığım için. Yoluma çıkan zorluklarda yılmak, vazgeçmek yerine kendime yeni bir yol çizmeyi başardığım için. Ne olursa olsun kendimin en büyük destekçisi olduğum için. Sadece beni başarıya götüren değil, insanların kötü olarak yaftaladığı her bir yönüme de sahip çıkıp her bir yönümü sevdiğim için. Kendimle gurur duyuyorum. Tüm dayatmaların, tüm tek tipleşmelerin, zorla gösterilen tüm yönlerin dışında kendi yolumu çizmeye çabaladığım için. Ve bunu yapmaya çalışan, kendi kalbinin yolunda gitmeye çalışan her birinizle de gerçekten gurur duyuyorum. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve kim ne derse desin sizi mutlu eden kendi yolunuzda kalın. Hoşça kalın.
Free falling, I will be calling, I will be calling. My faith is strong, my heart still beating. See you again, always and forever.